Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettim. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Maracho, Julie ve Bay Havalı Shun ve ...Elis birlikte... ...biz Bakugan savaşçılarıyız. Bakugan... ...iki dünya, bir amaç. Ne yapacaksın... ...herkes sana karşı... ...duvara daya sırtını... ...başla savaşı... ...bu son şansın... ...tüm güç sende... ...iki dünya... savaşıyor. Bunun için savaş, hiç olmadan dan, dan, Batu savaşçıları hesaplaşma. Ne düşünüyorsun Maruço? Bunu mu alayım yoksa az önce baktığım mı? <laughs> Dediğim gibi bence ilk senediğin çok daha güzeldi. Aa. Aa. Hadi gidelim Juni. Ya birisi beni burada görürse bak buradan sağçısı olarak adımı ve şerefimi korumam gerekiyor. Hadi. Aa. Baksana. Aa, ne oldu Naruto? Bir şey mi beğendin? Benim burada ne? Ate. İşte bu işime yarar çok ilginç. Derin takım merakı olduğunu bilmiyordum ama varmış işte baksana. Hayır anlamıyor musun? Ben Runo için özel bir hediye almaya gelmiş. Buyurun. Teşekkür ederim. Aa, yardımcı olabilir miyim? Hayır teşekkür ederiz onunlayız. İyi. var bu sürpriz oldun. Buraya öyle geleceğinizi beklemiyordum. Biz de onu görünce şaşırdık zaten. Değil mi? Evet. Ben neredeyse beyin sarsıntısı geçiriyordum. Seni görmek çok güzel ve çok iyi görünüyorsun. Ah. Teşekkür ederim. Çok iyi hissediyorum. Weaver benim birçok konuda aydınlattı. Kendi için sonsuzluk çekirdeğini nasıl sakladığını. Evet bu doğru. Fırsatım olur olmaz buraya yanınıza gelmek istedim ve işte geldim. Sizi özledim. Biz de seni özledik Joe hem de çok. Ha, pekala bunu kutlamamız gerekiyor çocuklar. Garson sipariş vereceğiz. Runo'nun hesabına. Ha? <laughs> Yavaş ol sen kendini kim sanıyorsun? <gülüyor> <gülüyor> ne yazık ki size kötü bir haberim var çocuklar. Masquerade. Çeni yendi. Aa! Şaka yapıyorsun. <laughs> Sadece Cheni değil, Baskerade'in Julio'yu da yendiğini duydum çocuklar. Onu da mı? Sanırım o zaman Billy'i de yendi. Hmm. Sanırım, muhtemelen diğerlerini de yenmiştir. Herkesten intikam oluyor. Hayır Dan, bak bence bu intikamdan çok daha öte bir şey. Hadranoid'in güç seviyesini arttırmaya çalışıyor. Onu dönüştürebilmesi için. Mantıklı. Fortress ve Cylonaid çok güçlü Bakuganlardı. Ama söyler misiniz bunun anlamı... Bunun anlamı... Hadranoid dönüşmüş olabilir. <laughs> ha? O zaman oyun başlasın da dönüştü. Şimdi tavuk gibi saklanmayı bırak ve kendini gösterip benimle yüzleş. Ee, bu beni burada bıraksak olur mu şampiyonu? <laughs> ben gitsem iyi olacak çocuklar. Su için teşekkür ederim. Ha? Şimdiden gidiyor musun yani? Evet, çok üzgünüm. Annemle seyahat ediyoruz ve çok uzun zamandır hastanede kaldığım için benimle farklı yerlere gitmek istediğini söyledi. Şimdiye dek çok güzel geçiyor. Keşke seni Tekrar teşekkür ederim çocuklar. Görüşmek üzere. E, Joe. Ha? Zaman buldukça bu sohbet odasına gir. Arada sesini duyalım. Tamam. Beni yendi efendi Şun. Yalvarıyorum Harpuz'un intikamını al. Beni yendi efendi Şun. Yalvarıyorum Harpuz'un intikamını al. Harpuz. Zavallı Sana göstereceğim. Merak etme. Bunları ben hallederim. Sen neden banyo falan yapmıyorsun? Bu iyi olur. Teşekkür ederim. Ben çok yorulmuşum. Alice. Senin neyin var? İyi misin? Evet. Evet iyiyim. Bir şeyim yok. Sadece biraz başım döndü o kadar. Yorgun görünüyorsun. Yatsan iyi olabilirim. Haklısın. Hemen yatacağım Acaba ben o küçük kurbağalı kolyeyi kimin için aldı çok merak ediyorum. Bu konuyu düşündükçe Runo için olmadığını anlamaya başladım. Belki de anti temalı bir partide tak. burada ne işin var senin? <laughs> Ortaya çıkmamı isteyen sendin değil mi? Evet, sana tavuk da dedim ayrıca. Hemen şimdi karşılaşmak istiyorum. <laughs> Aceleci olma sert çocuk ben geri ve zamanı belirledi. O zaman kimin tavuk olduğunu göreceğiz. Ha? Ben tavuk değilim, değilim, değilim. Ee? Sadece bir rüyaymış. Hı? Rüya değil, gerçekmiş. Masquerade, senden bıktım artık. Yaptığın her şey için cezanı çekeceksin. Anne ben çıkıyorum. Akşam yemeğinde evde ol, özel bir şeyler hazırlayacağım. Ha? Döndün mü? <laughs> evet döndüm. Bugün doğum günün o yüzden ben de. Aa ben unutmuşum. Tamam görüşürüz. Ha? Ah Daniel. Efendim. Çok teşekkür ederim. <laughs> Rica ederim görüşürüz. Oğlum ne kadar düşünceli. Hemen başlayalım artık. Hadi kartını at bakalım. Hı. Daha Savaş Bakugan savaşçıları birazdan devam edecek. Bakugan savaşçıları devam ediyor. Hı. Kader kartı. Hazır. Geçit, Geçit kartı. Martı. Hazır. Hazır geçit kartı hazır. Savaş Bakugan. Darkus Hornby kal. Sıra bende. Bakugan savaş. Virus Griffin kal. Virus Griffin 10G avantaj. Geçit kartı açıl. Enerji bileşimi. Darkus Worm Break'e geçti. Bununla beni durduramazsın. Yetenek kartı etkin. Ateş fırtınası! 100G Paris Grave'ına geri döndü. <laughs> Birinci round'u ben aldım. Kazandım! bir kez. Savaş Bakugan. Darkus Laserman kalk. Seviyesi 370G. 370 mi? Sanırım Griffin'le devam edeceğim. Bakugan, savaş! Griffin, kalk! Güç seviyesi 390G. Pekala, geçit kartı açıl. Mahşi Joker. bu da neydi böyle? Daha savaşmadılar bile. Ne oluyor burada? Vahşi Joker kartı. Bu kartla Darkus özellikle Bakugan her şartta kazanır. Olamaz. Bu karttan hiç haberim yoktu. Durum ciddileşiyor. Hem Denin hem de Masquerade'in sadece iki Bakugan'ı kaldı. Haklısın Marucu. Durum ciddileşiyor. Tahmin edebileceğinden çok daha ciddi. Savaş Bakugan, Darkus Laserman, Al. Ne? Yine mi Darkus Laserman'la savaşacak? Dikkatli ol da, Masquerade bir şeyler karıştırıyor. Ha. Onun onunla işin bitince sabah yataktan kalkmamış olmayı dileyecek. Geçiş kartı, hazır. Bakugan, savaş. Virus Taurus, kalk. Taurus, 10G avantaj. Hadi Bayrus Aarus, o tavuğa kimin daha iyi olduğunu gösterelim. Geçit kartı açıl. Evet, başardı. Ne oluyor? Olamaz, bunu daha önce duydum. Adı Batak <laughs> Ve şimdi şova başlayalım. Bu amane. Dual Hydra Hydranoid. Savaş Patboga Dual Hydroid kalk İnanamıyorum Hydroid dönüşmüş Güç seviyesi 480G Kullandı! Sahnemiz hazır ama hala aktörleri bekliyoruz. Ne? Hadi dostum, sende sıra. Ben! Evet, şimdi sıra sende dostum. Hazır. Pekala, hadi bakalım, boş at. Akugan, savaş. Drago, Drago güç seviyesi 4 5 0 G. Şimdi bütün aktörler geldi. İki kafa bir kafadan iyidir. Ama üç daha da iyidir. Bana bir tane yetmiyor. O yüzden burada size yanıyor. Geçit kartı açıl. Ha! Savaş. gösteriyi beğendiniz mi? Sanırım doğal hidranoidini buna artık bir son vermesi gerekiyor. Yetenek kartı etkin. Çift ateş. Nasıl? Drago dikkat et. V0 G artık. Son sahne. Aa! Aa! Yetenek kartı etkin. Kumar vuruşu. Bir şey yaradı mı? G azaldı. İşte bu kadar. Yaşenlikle. Harikasın den. Demek ki öyle. Oyun uzatıldı. <laughs> Tebrik ederim. Beni gerçekten kızdırmayı başardı. ESP azalıyor. Şuna bakın. Olamaz. Kafası yeniden çıktı. Ha. Olamaz. İnanılmaz. Şimdi sıra son sahneye geldi. Ve adınıza çok üzüldüm ama tekrar olmayacak. Oyun zamanı bitti. savaşmalısın Drago. Onun için artık bitirmeliyiz. Ben hazırım da. Doğal Hadronoid'i yenmek için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Dinle de. He? Bunu sadece birlikte başarabiliriz. Tamam. Rakugan! Savaş! Drago kal! 3 seviyesi 4-5-0-G. Şimdi işim bitti Masquerade. Geçit kartı açıl. Karakter kartı etkin. Güç seviyesi iki katına çıktı. Yetenek kartı etkin. Geyser etc. Güç artışı 100G. Al bakın, Geyser Dragon X. Güç artışı 400G. Bizi asla yenemezsin. Tam tersine. Seni yenebiliriz ve yeneceğiz. Vizyon yetenek kartı etkin. İmha darbesi. Güç artışı 1-0-0-2. Ben sandım Egon'u. Vay canına. Harikasınız. Mükeşemsiniz. Oh. Evet. Sana söylemiştim. Asla... Söylesene. Daha iyisini yapamıyor musunuz?

imkansız. İmkansız. Aa! Aa! Hayır. Olamaz. Görünüşe göre şov sona. En azından senin için. Ve şimdi dual hidranoid. İzleyicilere selam vermek üzere. Aa! Hayır Drago. Aa! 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 E lütfen ona bunu yapma lütfen. Aa! Aa! dodo hı dodo ona bak almayın can ha, hayır dodo düşme üzeri eee hala orşa işte. güle güle kertenkele ha? Hayır! bu şekilde gitmene izin vermeyeceğim. <laughs> Dörden. Hayır bunu yapma. Seni bırakmayacağım Drago. <laughs> Beni bekle. Den. <laughs> Ama ne oldu? Çok budalacaydı. hiçbir şey yapmadım. Kendi kaderini kendi seçti. Kader boyutu Bakuganların öbür tarafıdır. Oradan dönüş yok. Bakugan olsun, insan olsun fark etmez. <laughs> Bunu sen yaptın. <gülüyor> <gülüyor> Merhaba tatlım, ben geldim. Merhaba canım, ne kadar güzel kokuyor. Tavuk yaptım, sonra da Den'in en sevdiği yemeği yapmaya karar verdim, hamburger. Hadi otur bakalım, Den de birazdan evde olur. Senin moralin ne kadar iyi böyle. Hı? Kurban savaşçıları bölümünde Den'in kader boyutunda kaybolmasıyla ilgili ne yapmamız gerektiğini bilemiyoruz. Den'in annesi yanıma geliyor ama ona ne söyleyeceğimi de bilemiyoruz. Zavallı kadın. Her şey kontrolümüzden çıkmış gibi görünüyor. Şu maskö etler bir davetiye alıyor. Sanırım onunla yüzleşmekten başka şansımız yok. Bunu Den için yapmalıyız.